Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta FPS artımı veyahut da işte 300 veyahut da 500 veyahut da 1000 FPS aralığınızı nasıl görebileceğiniz hakkında birkaç şey söyleyeceğim. Öncelikle Onur arkadaşımız FPS'in açılımını yapar mısın bize?
Frame per second. Yani saniye başına aldığın. Evet.
O kadar.
O kadar.
<laughs> O kadar.
<laughs>
Öncelikle arkadaşlar hani böyle düşük sistemler, ananı sikeyim 30 FPS ne ya? Böyle 30 FPS, 60 FPS veyahut da işte 50 FPS falan arası alıyorsanız, o 60 FPS'in arasında alıyorsanız çok bir ayar yapmanıza gerek yok zaten. Öncelikle FPS'i stabillemeniz lazım her şeyden önce. Bu işte atıyorum sisteminiz 200 FPS veriyordur ama 200'den bir anda 150'ye düşüyordur. 150'ye sabitleyin. Dar boğaza işlemciyi sokmayın hiç. Hani Alnos gibi videolarda görüyoruz kanka, işte atıyorum adam 500 FPS'e çıkartmış, 600 FPS'e çıkmış. 600 FPS'ten bir anda 100 FPS'e düşüyor veyahut da 600 FPS'ten 200 FPS'e düşüyor. Bunu da görüyoruz kanka. Demek ki senin sistemin 200'ü karşılıyor. Sen bunu 600 FPS'e göre ayarlarsan sen işlemcinin dar boğazı görürsün. Bu süre zarfında da düşmanı daha erken görüyormuş gibi görürsün ama daha geç görürsün veyahut da daha geç görüyormuşsun gibi görürsün ama daha erken çıkmış olabiliyor düşman. Bu da ping'e bile sıkıntı yaratabilir. Öncelikle arkadaşlar ESC'ye bastık. Görüntüye geldik. Sıkıntı yok. FPS stabili bunu kapatıyoruz kesinlikle. Tamam mı? Grafiklere görüyorsunuz. İlk önce en düşükten başlıyorsunuz. Tamam mı? Her şeyi kapatın. En stabil FPS'i ayarlayabilmek için her şeyi kapatıyoruz. Geldik. Kaça çıktık Onurcuğum? Şu an biliyor musun? 350 ile 600 FPS arası gidip geliyorum.
Kaç?
Şimdi bu benim sistemim.
Abi benim de 350 ile 430 arası değişiyor.
Yanlış anlamayın. Bu neden? Onur'la benim sistemim farklı. Bende Ryzen 5 5600X var. Onda belki Ryzen 5 5500 vardır. Sebebiyet bu olabilir. Bunlara takılmayacağız. Şimdi ben yürüdüğümde, hareket ettiğimde benim FPS'im kaçı görüyor? 350'yi. Benim monitörüm kaç Hz? 144 Hz. Onurcuğum senin monitörün kaç?
165.
Şimdi biz ilk önce tekrardan genele geliyoruz. Buradan bunu açıyoruz ama buraya mesela 30-40 yazmıyoruz. Ben mesela 350'yi gördüm değil mi? 350 yazıp S'e basıyorum. Bakar mısınız? Benim şimdi FPS'im 148 ile 348 ile 350 arası gidiyor. Tam idealde yani şu an. İşlemcimi dar boğaza sokmuyorum. 600 FPS alabildim. Burada 600 FPS'in yazması gerektiği anlamına gelmiyor.
Çekilin yolumdan.
Bunu ilk önce bütün herkes kafasına yazsın. Yani maksimum FPS almakla uğraşmayın. Çünkü maksimum FPS size zarar veren bir şey.
Şimdi sabitlediğimize göre grafik kısmına girin. Ben materyal ve dokuları genelde yüksekte oynayan bir adamım ama bunu ortaya da çekebiliyorum. Şimdi bakalım. Hiçbir şey değişmedi. Bunu yüksek aldım. Ayrıntılar dedim. Aldım. Bak bir düşüş yaşıyorum şu anda. 125'e kadar düşüyor. 325'e kadar düşüyor. Ne yaptım? Bunu ortaya aldım. Ne oldu? Grafikten ödün vermedim. Ama bir 200'e de gördüm. O yüzden aydınlatmayı şey yapabiliriz. Arayüz kalitesi çok da sikimde. Şimdi bu kenar yumuşatma genelde 2x'e 4x'e. Ben ikisini de 4x'te kullanmayı seviyorum aga. Çünkü kenarlar benim için çok önemli. Ne oldu? FPS'im 200'e kadar düştü. Hayda dedik şimdi. Bu yine 200, bunu 200'e çektik. Bakıyorum. Tamam, çok dar değil. 300'e kadar düşürdük FPS'imizi Onurcuğum. Benim monitörüm kaç hertz'de?
144.
145. 144 değil mi? Hemen FPS'imi 300 aldım. Enter'ıma bastım. 300'e sabitledim. Takılma, dar boğaz yok. Ekran kartıma yük biniyor ama kaliteden ödün vermiyorum. Bu benim sistemim için geçerli. Bu sizin sisteminizde bu FPS'i verecek diye bir şey yok. Monitörünüz hele ki 60 Hz'se FPS'ini 60'a sabitlemeniz her zaman sizin için daha faydalı olacaktır.